Şöyle yapıyoruz. Çocuklar ellerinde fotoğraf. Sonra birer tane saç.
Genç adam mı arkadaşlar?
altı yaş, beş altı yaş. Şunun ikisini yer mi değiştirsem?
Abi ben de o kadar önemli değil.
Hayır, saksıdan çıkartıp toprağın içine ekeceğiz. Devam et Cemre biraz daha.
Sen bizi aldın ya bir şey her şeyi her şey.
Ben demedim, İblis dedik en son.
İblise bağlıydık değil mi? Pardon.
Tabii en son iblis dedik.
Eline ne oldu kız?
Elime sahne düşürdüler. Ama açtım.
En son sen en
Furkan güzel baksana.
iki, dört, altı.
Bizim geliyor ya. Ay ondan sonradan şey koyuyorlar.
Başımız sağ olsun. Biz de çok üzüntülüyüz. Eşin, dostun, akrabasının tümü başı, başı sağ olsun. Yani bizim köyde yetişmiş olduğu için, yani bizim köyün insanı olduğu için biz de çok üzgünüz. Yani burada yani Cüneyt Arkın adına da bir yani bir şey yapmak isteriz. Çeşmedir, ormandır onun anısına. Yani köyümüzün evladı sayılır. Burada koyun bakmış, at binmiş zamanında. Ondan sonra işte yani babası mı doktor, kendi mi doktor olunca İstanbul'a gidince yani buralarda fazla görmedik. Ama Allah rahmet eylesin köyümüzün insanı. Yani köyümüzde doğmuş, büyümüş, at bakmış, koyun bakmış bir abimiz. Allah rahmet eylesin. Filmlerini çocukluğumuz onunla geçti zaten. Çocukluğumuzda yani çok filmini izledik. Devamlı zaten onun filmini izlerdik. Yani iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin.